Evet arkadaşlar. Bugün ben 35 yaşında oldum. Ve bugün özel sizlere Cahit Sıtkı Tarancı'dan 35 yaş şiirini İbobil olarak İbrahim Bellur olarak okumak istiyorum. Evet. Yaş 35 yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı Ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar neden böyle düşman görünürsünüz Yıllar yılı dost bildiğim aynalar Zamanla nasıl da değişiyor insan Hangi resmime baksam ben değilim Nerede o günler o şevk o heyecan Bu güler yüzlü adam ben değilim Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız. Dostlarla da ayrıldı yollar bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim. Ne dönüp duruyor ama da kuşlar. Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüm tarumar? Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında. Cahit Sıtkı Tarancı yaş 35 şiirini yazdığında 35 yaşı hayatın, yaşamın yarısı olarak nitelendirmiştir. Fakat ne hikmetse Cahit Sıtkı 46 yaşında hayata gözlerini yummuştur.